Sizleri güvenli yer meditasyonuna davet ediyorum. Öncelikle bedeninizin ihtiyaçlarını karşılayan, bir yandan da hayata karşı duruşunuzu simgeleyen bir oturuş yakalayın. Rahat ve dik. Sizin için uygunsa gözlerinizi kapatın. Uygun değilse yarı açık şekilde de devam edebilirsiniz. Bir bakın şu an zihninizden hangi düşünceler geçiyor? Hangi duygular var? Yargılamadan, onlara takılıp gitmeden sadece nazikçe, nezaketle gözlemleyebilmek. Bedeninizde hangi duyumsamalar var? Belki sesler geliyor. Hoşa giden, gitmeyen, her ne varsa değiştirmeye çalışmadan oldukları gibi orada olmalarına izin verin. Çalışma sırasında zihniniz uçuşursa, dikkatiniz başka yere giderse yine nazikçe, nezaketle nefesinize ve uygulamaya dönün. Şimdi nefesinize davet ediyorum sizi. An be an akıp giden, her an yeni bir başlangıç olan nefesiniz.
Nefesinizin giderek sakin bir hal almasına, göğsünüzün, kalbinizin güneşe açılan bir çiçek gibi açılmasına izin verin. Şimdi bir güvenli yer hayal etmeye davet ediyorum size. Güvende olacağınız, yalnız başınıza rahatça kalabileceğiniz bir yer. Bura önceden anılarınızda olan, gitmiş olduğunuz bir yer de olabilir. Tamamen hayalinizde canlanacak bir yerde olabilir. Belki açık hava, belki deniz kenarı, belki bir orman, belki başka yer. Belki evinizin sevdiğiniz, rahat ettiğiniz bir köşesi. Bir bakın orada hangi görsel işaretler var? Hangi renkler, hangi nesneler, neler var etrafta? Bura nasıl bir yer? Görsel imgeler canlanmıyorsa o da kabul. Belki duyularınız başka şekilde size yansımak istiyor. Seslere bakın. Hangi sesler geliyor? Hangi kokular var? Hava sıcak mı, serin mi? Temas ettiğiniz, dokunduğunuz şeyler var mı?
Şimdi bir bakın, bu güvenli alanda olmak sizde hangi düşünceleri, hangi duyguları uyandırıyor? Çocuğun merakıyla nazikçe bakabilmek. Bedeninizde farklılıklar var mı? Burada olmak bedensel olarak nasıl duyumlar uyandırıyor sizde? Ve şimdi bu güvenli yerinizin size minnettar olduğunu, sizi ağırlamaktan keyif aldığını, mutlu olduğunu hayal edin. Sizin için dileklerde bulunuyor. Ve tüm bunlar sizde neler uyandırıyor? Ve nazikçe, nezaketle bakabilmek, gözlemlemek. Güvenli yerinizin size her zaman ağırlamak isteyeceğini, bundan keyif alacağını, dilediğiniz zaman yine bu güvenli alanınıza gelebileceğinizi unutmayın.
Ne zaman isterseniz güvenli alanınıza gelip oraya bakabilir, onun minnettarlığıyla baş başa kalabilirsiniz. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açıp uygulamayı tamamlayabilirsiniz.